Umudunu mu kaybettin? Omuzlarına çöken o görünmez ağırlık, zihnini kaplayan o yoğun sis, o içini kemiren, adını koyamadığın boşluk hissi, yarının bugünden daha iyi olmayacağına dair o sarsılmaz ve ağır inanç, eğer şu an bu duygularla tek başına boğuştuğunu hissediyorsan, dur, doğru yerdesin, bu bir tesadüf değil. Bu videoda umutsuzluğun bir kader olmadığını, yalnızca bir zihin durumu olduğunu ve bu durumu değiştirecek anahtarların aslında tam şu an sende olduğunu konuşacağız. Sakın kapatma, çünkü bu kapının ardında aradığın o ışık olabilir. Sana içi boş motivasyon cümleleri kurmayacağım. Her şey çok güzel olacak gibi duymaktan yorulduğun basmakalıp sözler vermeyeceğim. Çünkü biliyorum, o anlarda bu sözler sadece bir gürültü gibi gelir, bir yara bandının derin bir yarayı kapatmaya çalışması kadar anlamsızdır. Ama sana bir söz veriyorum, bu yolculuğun sonunda umutsuzluğun anatomisini, yani o hissin nereden geldiğini ve seni nasıl ele geçirdiğini bir cerrah gibi anlamış olacaksın. Onu her gün besleyen o zehirli düşünce kalıplarını fark edeceksin ve en önemlisi, o sönen umut ateşini kendi ellerinle yeniden yakmak için atabileceğin somut, pratik ve ruhsal adımları öğrenmiş olacaksın. Sana sadece bir harita değil, bu sisli ve belirsiz yolda ilerlemeni sağlayacak bir pusula ve bir fener sunacağım. Bu yolculuğa hazırsan, başlayalım. Peki, nasıl oldu da buraya geldik? Bu karanlık vadiye nasıl indik? Bu hissi yenmek için önce onu tanımamız, onunla yüzleşmemiz gerek. Tıpkı bir doktorun hastalığı doğru teşhis etmeden tedaviye başlayamaması gibi. Her şey genellikle tek bir soruyla başlar. Neden? Neden sabah uyanıyorum? Neden bu işi yapıyorum? Neden bu hayatı yaşıyorum? Bu sorulara cevap bulamadığımızda ruhumuzda derin bir çatlak oluşur. İşte buna anlam krizi diyoruz. Yaptığımız işin sadece faturaları ödemek için bir rutin haline gelmesi, ilişkilerimizin derin bir bağ kurmaktan çok bir alışkanlığa dönüşmesi, kendi hayat filmimizin başrolü olmak yerine sanki bir figüran gibi hissetmemiz, başkalarının başarılarını, mutluluklarını sosyal medyada izlerken kendi hayatımızın ne kadar renksiz ve anlamsız olduğunu düşünmemiz, bu hissi tanıyor musun ünlü bir söz vardır. Rotası olmayan bir gemi için hiçbir rüzgar faydalı değildir. Şu an kendini okyanusun ortasında motoru bozulmuş, rotası kaybolmuş o gemi gibi hissedebilirsin. Rüzgar var, dalgalar var ama gidecek bir liman yok. Limanın olmayınca en tatlı esinti bile bir fırtına tehdidi gibi gelir. Her dalga seni batıracak bir tehlike gibi görünür. Modern dünya bize sürekli daha fazlasını yap, daha fazlasına sahip ol derken ruhumuzun en temel yakıtı olan neden sorusunu sormayı unutturdu. O cevap olmayınca motor durur.
Ve gemi umutsuzluk akıntısına kapılır. İkinci büyük neden, kontrol illüzyonunun yıkılışı. Biz insanlar, hayatlarımızın direksiyonunda olduğumuza inanmak isteriz. Her şeyi kontrol edebileceğimiz yanılgısıyla yaşarız. Geleceğimizi planlarız, ilişkilerimizi şekillendirmeye çalışırız. Hayatın akışını kendi istediğimiz yatağa sokmaya uğraşırız. Ama hayatın kendi planları vardır. Mükemmel bir kariyer planı yaparsın, her basamağı hesaplarsın ama bir ekonomik kriz, bir pandemi ya da bir yöneticinin kararıyla kendini bir anda işsiz bulursun. Hayatının aşkını bulduğunu düşünürsün, tüm geleceğini onun üzerine kurarsın. Ama bir sabah o ilişki, anlam veremediğin bir şekilde biter. Sağlığına çok dikkat edersin, her şeyi doğru yaparsın ama bir doktor hiç beklemediğin bir teşhis koyar. İşte bu anlar, bu kırılma anları, kontrolün aslında ne kadar az bizde olduğunu yüzümüze bir tokat gibi çarpan anlardır. Bu yüzleşme çok acı verir. Çünkü o ana kadar güvendiğimiz, üzerine bastığımız zemin ayaklarımızın altından kaymıştır. Ama aynı zamanda bu acı içinde muazzam bir özgürleşme potansiyeli taşır. Omuzlarımızdaki aslında hiç bize ait olmayan o her şeyi yönetmeliyim yükünü bırakma potansiyelini, buna birazdan geleceğiz. Ve işte en tehlikeli, en zehirli düşünce, hikayenin sonu tuzağı. Umutsuzluk, bize mevcut durumun kalıcı olduğunu, sonsuza dek süreceğini fısıldar. Zihnimizdeki o sabotajcı ses der ki, artık bitti, hep böyle olacak. Bu çukurdan asla çıkamayacaksın. Denemenin bile bir anlamı yok. Hayatını kalın bir kitap gibi düşün. Hiçbir harika roman sadece güneşli ve mutlu bölümlerden oluşmaz. Her kahramanın karanlık bir mağaraya girdiği, yenildiği, her şeyini kaybettiğini düşündüğü bir bölümü vardır. O bölüm, hikayeyi sıkıcı yapmaz. Tam tersine, kahramanın zaferini anlamlı kılar. Şu an yaşadığın şey, kitabın tamamı değil, sadece o zorlu, yıpratıcı, belki de gözyaşlarıyla ıslanmış bölümü. Umutsuzluk sana bu bölümün, kitabın son sayfası olduğunu söyler. Ve sen de buna inanmaya başlarsın. Ama ben sana gerçeği söylemek için buradayım. Bu son sayfa değil. Bu sadece bir dönemeç. Kahramanın, yani senin, en çok şey öğrendiğin, en çok güçlendiğin ve hikayenin ilerleyen sayfalarında, iyi ki o bölümü yaşamışım, çünkü o olmasaydı bugünkü ben olamazdım, diyeceğin bir bölüm. Bizim görevimiz, kapağı kapatıp kitabı fırlatıp atmak değil. Bizim görevimiz o sonraki sayfayı çevirecek gücü birlikte bulmak. Şimdi, o gücü nasıl bulacağımızı, o sayfayı nasıl çevireceğimizi adım adım konuşma zamanı. Umutsuzluk bir histir ve her his gibi değiştirilebilir. İşte sana bu değişimi başlatacak beş pratik ve güçlü anahtar. Bunları sadece dinleme, zihninde canlandırmaya, hissetmeye çalış.
İlk anahtarımız, odak değişimi, karanlığı değil, mumu ara. Beynimiz bir arama motoru gibidir. Sen ona neyi aramasını söylersen, onu bulur ve karşına çıkarır. Umutsuzken, beynimizin arama çubuğuna sürekli şunu yazarız: Hayatımda ne yanlış gidiyor? Ve beynimiz de sadık bir hizmetkar gibi görevini yapar. Sana yanlış giden her şeyi bir liste halinde sunar. İşini, paranı, ilişkini, sağlığını, geçmişteki hatalarını. Bu, kendini besleyen bir kısır döngüdür. Ne kadar çok yanlışı görürsen, o kadar umutsuz olursun. Ne kadar umutsuz olursan, o kadar çok yanlışı ararsın. Bu, döngüyü kırmanın tek yolu, arama motoruna bilinçli olarak farklı bir komut vermektir. İşte sana ilk somut ödevin. Buna şükür pratiği ya da minnettarlık egzersizi diyebilirsin, adı önemli değil. Önemli olan, bunun ruhsal olduğu kadar nörolojik bir beyin egzersizi olduğunu bilmen. Bu gece, yatmadan önce, eline bir defter ve kalem al ve o gün, ne kadar berbat, ne kadar karanlık geçmiş olursa olsun, şükredebileceğin sadece üç şeyi bulup yaz. Başta çok zorlanacaksın. Zihnin direnecek, hiçbir şey yok diyecek. Zorla kendini. En basit, en temel şeyleri bul. Şöyle şeyler olabilir. Bugün içtiğim bir bardak suyun tadı, beni bu gece soğuktan koruyan şu çatı, acı da olsa hissedebilmemi sağlayan kalbim, aldığım şu tek bir nefes, başta anlamsız ve aptalca gelebilir. Ama sana bilimsel bir gerçeği söylüyorum. Bunu yirmi bir gün boyunca aralıksız yaparsan, beyninin nöral yollarını, yani düşünce patikalarını yeniden programlamaya başlarsın. Beynine, istemsizce yokluğa değil, bilinçli olarak varlığa odaklanmayı öğretirsin. Karanlığı aramayı bırakıp, en küçük mum ışığını bile fark etmeyi öğrenirsin. Ve unutma, tek bir mum en zifiri karanlığı bile delmeye yeter. İkinci anahtar, mikro adımlar prensibi. Dağı değil, çakıl taşını oynat. Umutsuzluk, insanı fiziksel olarak felç eder, donup kalırsın. Yapılması gerekenler önünde, Everest Dağı gibi birikir. Hayatımı baştan sona düzeltmeliyim, yeni bir iş bulmalıyım, depresyondan çıkmalıyım. Bu devasa hedefler, o felç halini daha da kötüleştirir. Çünkü nereden başlayacağını bilemezsin. Eyleme geçmek için gereken enerji, sana imkansız derecede yüksek gelir. Çözüm ne mi? Hedefi, aptalca ve komik gelecek kadar küçültmek. Buna mikro adımlar prensibi diyorum. Hayatımı düzeltmek yerine, bugünkü hedefin sadece yatağımı toplamak, kitap okumaya başlamak yerine sadece bir paragraf okumak, spor yapmak yerine sadece beş dakika evin içinde müzik eşliğinde yürümek, iş aramak yerine sadece bir tane iş ilanına bakmak. Neden mi?
Çünkü attığın her mikro adım, ne kadar küçük olursa olsun, beynine şu güçlü sinyali gönderir. Kontrol bende. Ben bir şey yapabiliyorum. Yatağını topladığında o küçük, somut zaferi kazanırsın. Bu, beyninde bir miktar ödül kimyasalı olan dopamin salgılar. O bir paragrafı okuduğunda bir zafer daha kazanırsın. Bu küçük zaferler birikmeye başlar. Tıpkı bir yokuşu tırmanmaya başlayan bir kartopu gibi, önce küçük başlarlar ama yuvarlandıkça büyürler ve zamanla o Everest gibi görünen hedeflere tırmanmanı sağlayacak devasa bir özgüven ve umut dalgasına dönüşürler. Unutma, senin görevin bir günde dağa tırmanmak değil. Senin görevin sadece önündeki bir sonraki çakıl taşını kenara koymak. Sadece o kadar. Üçüncü anahtar, kontrol çemberi ve radikal kabullenişin gücü. Hatırlıyor musun? Kontrolü kaybetme korkusundan bahsetmiştik. İşte bu anahtar o korkuyu özgürlüğe çevirecek. Elimize temiz bir kağıt alalım ve ortadan ikiye bir çizgi çizelim. Bir tarafına kontrolümde olanlar yazalım. Diğer tarafına kontrolümde olmayanlar. Kontrolümde olmayanlar neler? Başka insanların benim hakkımda ne düşündüğü, ekonominin durumu, geçmişte yaptığım ve değiştiremeyeceğim hatalar, başkalarının davranışları. Yarın yağmur yağıp yağmayacağı, enerjimizin ve zihinsel mesaimizin yüzde doksanını bu listeye harcıyoruz ve sonuç, bitmeyen bir kaygı ve tükenmişlik. Şimdi diğer listeye bakalım. Kontrolümde olanlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi seçmem. Birazdan kalkıp bir bardak su içmem, bir insana nazik bir kelime söylemem, olumsuz bir düşünce geldiğinde ona inanıp inanmamayı seçmem. Tepkilerim, çabam, niyetim, bakış açım. Bilgece bir söz der ki, deveni sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Bu felsefeyi modern bir dille şöyle ifade edebiliriz. Senin görevin, kontrol çemberinin içindekiler için elinden gelenin yüzde yüzünü yapmak. Dersine mi çalışman gerekiyor? En iyi şekilde çalış. Bir hastalığın mı var? En iyi doktoru bul, tedavini uygula. Bu, deveni sağlam kazığa bağlamaktır. Ama sonucun ne olacağı kontrol çemberinin dışındadır. İşte bu noktada radikal kabulleniş devreye girer. Kabullenmek, olanı sevmek ya da onaylamak demek değildir. Kabullenmek, gerçeklikle savaşmayı bırakmaktır. Yağmur yağıyorsa, keşke yağmasaydı diye gökyüzüyle kavga etmek sizi ıslanmaktan kurtarmaz. Yağmurun yağdığı gerçeğini kabul etmek ise, size bir şemsiye açma ya da bir çatı altına sığınma gücü verir. Sonucu serbest bıraktığında bu bir vazgeçiş değildir.
Bu, omuzlarındaki tonlarca yükü, senden daha büyük bir güce, evrene, Allah'a, adına ne dersen de, ona teslim etmenin getirdiği inanılmaz bir hafifliktir. Sadece kendi kontrolündekine odaklan, gerisini bırak. Dördüncü anahtar, anlam yaratmak. Acıyı bilgeliğe çevir. Umutsuzluk anında sorduğumuz, bu başıma neden geldi sorusu bir bataklık gibidir. Çırpındıkça daha derine batarsın. Çünkü adil ve mantıklı bir cevabı yoktur. Sihirli soru şudur: Bu yaşadığım acıyı, bu tecrübeyi nasıl bir anlama dönüştürebilirim? Bu acı neye hizmet edebilir? Bu soru, seni kurban rolünden çıkarıp, hikayenin kahramanı rolüne, yazarının rolüne sokar. Dur ve kendine dürüstçe sor. Bu zorlu süreç sana ne öğretti? Seni daha mı merhametli yaptı? Eskiden anlamadığın, yargıladığın insanların acısını şimdi daha mı iyi anlıyorsun? Seni daha mı sabırlı kıldı? Hayattaki önceliklerini mi değiştirdi? Belki de eskiden çok önemsediğin o küçük dünyevi şeylerin aslında ne kadar anlamsız olduğunu gösterdi sana. Belki de en büyük anlam, kendi acını başkalarına yardım etmek için bir köprü olarak kullanmaktır. Kendi yaranı, başkalarının yaralarını sarmak için bir ilaca dönüştürmektir. Senin geçtiğin o karanlık yoldan şu an geçmekte olan birine elini uzattığında, ona, yalnız değilsin, ben de oradaydım ve çıkış yolu var dediğinde, mucizevi bir şey olur. Sadece onun yolunu aydınlatmazsın, aynı zamanda kendi yaran da o anda iyileşmeye başlar. Acı, bir amaca hizmet ettiğinde, bir anlama dönüştüğünde, artık seni aşağı çeken saf bir acı olmaktan çıkar. Seni ve başkalarını yukarı taşıyan bir bilgeliğe dönüşür. Beşinci anahtar, içsel diyalog. Zihnindeki sabotajcıyı sustur ve şefkatli dostunu konuştur. Umutsuzluğunun en büyük yakıtı, zihninin içinde yedi yirmi dört yayın yapan o acımasız eleştirmendir. O iç sestir. Sen bir beceriksizsin, asla başaramayacaksın. Herkesin hayatı yolunda, bir tek seninki berbat. Her şeyi mahvettin, telafisi yok. Bu cümleler tanıdık geliyor mu? Bu sabotajcıyı susturmanın üç adımlı bir tekniği var: fark et, meydan oku, değiştir, fark et. O ses konuşmaya başladığında, onu sadece bir gözlemci gibi fark et. Ha, işte yine benim sabotajcım konuşuyor, kaygı radyosu yine açıldı de. Onu kendinle bir tutma. O sen değilsin, sadece zihnindeki eski, yıpranmış bir kaset. Meydan oku. O sese, çok sevdiğin bir dostunu savunur gibi meydan oku. Beceriksizim mi dedi? Ona sor. Bu söylediğin yüzde yüz doğru mu? Hayatım boyunca her şeyimi beceremedim. Hiç mi başardığım, sevdiğim, sevildiğim bir an olmadı?
Cevap, tabii ki kocaman bir hayır. En önemlisi, kendine şu soruyu sor. En yakın arkadaşım aynı durumda olsa ona da bu kadar acımasızca mı konuşurdum? Değiştir. O zalim cümleyi en yakın arkadaşına söyleyeceğin, gerçekçi ve şefkatli bir cümleyle değiştir. Beceriksizim yerine, bu konuda şu an çok zorlanıyorum, bu çok normal ama öğrenmek ve daha iyi olmak için çabalıyorum. Asla düzelmeyecek yerine, şu an çok zor ve acı verici görünüyor ama bu durumu iyileştirmek için bugün küçücük bir adım atabilirim ve bu yeterli. Bu bir gecede olmaz. Bu, zihinsel bir kas antrenmanıdır. Ama her yaptığında o sabotajcının sesini biraz daha kısarsın ve yıllardır duymayı beklediğin kendi şefkatli sesini biraz daha yükseltirsin. Bu beş anahtar, sana kaybolan umudunu yeniden inşa etmen için bir alet çantası sunuyor. Ama bu aletleri bir kez kullanıp paslanmaya terk edemeyiz. Umut, bir piyango bileti değildir. Bir gün bulup hayat boyu zengin olacağın bir şey değildir. Umut, bir kastır. Tıpkı kol kasın, bacak kasın gibi. Spor salonuna bir kez gidip hayat boyu güçlü kalamazsın. Onu kullanmazsan zayıflar, erir, yani atrofiye uğrar. Onu her gün bilinçli bir çabayla çalıştırırsan güçlenir ve en ağır yükleri bile kaldırmanı sağlar. Bugün öğrendiğimiz bu beş anahtar, senin zihinsel spor salonu programın. Her gün üç şükür maddesi yazmak, odak kasını çalıştırır. Her gün bir mikro adım atmak, eyleme geçme ve irade kasını çalıştırır. Kontrol çemberine odaklanmak, teslimiyet ve huzur kasını çalıştırır. Acına anlam aramak, bilgelik ve dayanıklılık kasını çalıştırır. İç sesine şefkatle meydan okumak, öz sevgi kasını çalıştırır. Motivasyon gelip geçicidir. Bir gün motive olursun, üç gün olmazsın. Ama disiplin ve alışkanlık kalıcıdır. Bu egzersizleri dişini fırçalamak gibi hayatının küçük ama vazgeçilmez bir parçası haline getirdiğinde, umut artık dışarıda aradığın bir şey olmaktan çıkar. Umut, senin varoluş biçimin haline gelir. Unutma, bu bir yüz metre koşusu değil. Bu, manzarası harika olan, sabır ve istikrar gerektiren bir maraton. Toparlayacak olursak, umudunu kaybettiğin o en karanlık noktada aslında en büyük dönüşümün eşiğindesin. Dip, korkunç bir yer gibi görünür ama unutma. Dip, aynı zamanda yerden güç alıp zıplayabileceğin tek yerdir.
Bu videodan aklında kalması gerekenler şunlar. Umutsuzluk senin kimliğin değil, sadece geçici bir hava durumu. Fırtına mutlaka dinecek. Kontrol edemediğin şeylerle savaşmayı bıraktığında asıl gücüne ve enerjine kavuşursun. Ve devasa dağları yerinden oynatan şey, her gün attığın o küçücük, istikrarlı, sevgi dolu adımlardır. Ve son olarak, unutma, gece ne kadar karanlık olursa olsun, ne kadar uzun sürerse sürsün, sabah olmak zorundadır. Bu, evrenin sarsılmaz bir kanunudur. Senin de imtihan gecenin bir sabahı var. O sabaha ulaşana dek, kendine, en yakın dostuna göstereceğin şefkatle ve sabırla yaklaş. Bunu herkesten çok sen hak ediyorsun. Eğer bu yolculukta tek bir cümle bile kalbine dokunduysa, sana bir anlığına bile olsa, belki de dedirttiyse, bu video amacına ulaşmış demektir. Bu yolculukta yalnız olmadığımızı birbirimize hissettirmek için lütfen videoyu beğenerek bana küçük bir işaret ver. Ve şimdi sıra sende. Burayı bir yorum bölümünden daha fazlası haline getirelim. Burası bir destek çemberi, bir umut duvarı olsun. Yorumlarda bu videodan sonra atacağın o ilk mikro adım ne olacak? Bizimle paylaşır mısın? Belki sadece yatağımı toplayacağım. Belki o şükür defterini bu gece alacağım. Belki de sadece kendime karşı daha nazik konuşmaya çalışacağım. Ne olursa olsun yaz. Unutma, senin bir cümlen şu an bu yorumları okuyan ve kendini yapayalnız hisseden başka birinin tutunacağı bir dal, ihtiyaç duyduğu bir can simidi olabilir. Bu ve benzeri derin yolculuklarda birlikte yürümeye devam etmek, birbirimize güç vermek için kanalımıza abone olmayı ve o küçük zile basarak bildirimleri açmayı unutma. Kendine iyi bak. Sen sandığından çok daha güçlüsün ve sen çok değerlisin. Hoşça kal.